Yasa beş öyle çok şey şöhrete dayanır ki, onu canınız pahasına koruyun. Hüküm. Şöhret gücün temel taşıdır. Tek başına şöhretle diğerlerini yıldırabilir ve kazanabilirsiniz ama stratejiniz bir kez bozulursa savunmasız kalırsınız ve her yönden saldırıya uğrarsınız. Şöhretinizi saldırılamaz kılın. Her zaman olası saldırılara karşı tetikte olun ve onlara gerçekleşmeden önce engel olun. Bu arada düşmanlarınızın şöhretlerinde delikler açarak onları yok etmeyi öğrenin. Sonra bir kenarda durup kamuoyunun onları asmasına izin verin. Bir yasaya uymak Çin'in üç krallık savaşı sırasında M S iki yüz yedi iki yüz altmış beş, Shu krallığını yöneten muhteşem General Zhuge Liang, bir avuç dolusu askeriyle küçük bir kasabada kalırken büyük ordusunu uzaktaki bir kampa gönderdi. Birdenbire haberciler Sima Yi idaresindeki yaklaşmakta olan yüz elli bin kişilik düşman ordusu haberiyle çıka geldiler. Kendisini savunacak yalnızca yüz kişiyle Zhuge Liang'ın durumu umutsuzdu. Düşman sonunda ünlü lideri ele geçirecekti. Kaderine sızlanmaksızın ya da nasıl yakalandığı üzerinde düşünerek vakit kaybetmeksiniz, Liang bölüğüne bayrakları indirmelerini, şehir kapılarını açmalarını ve saklanmalarını emretti. Sonra kendisi Taocu kaftanını giyerek kent duvarının en görünür yerine oturdu. Tütsü yaktı, udunu tımbırdatmaya ve ilahi söylemeye başladı. Birkaç dakika sonra yaklaşan büyük orduyu ve upuzun asker dizisini gördü. Onları görmemiş gibi yaparak çalıp söylemeye devam etti. Ordu kısa süre içinde kapılara varmıştı. Başındaki Sima Yi duvardaki adamı hemen tanıdı. Askerleri korunmasız şehre girmek için sabırsızlanmalarına rağmen Sima Yi tereddüt etti. Askerlerini bekletti ve Liang'ı inceledi. Sonra adamlarına derhal ve hızla geri çekilme emri verdi. Yorum. Zhuge Liang yaygın bir şekilde uyuyan ejderha olarak bilinirdi. Üç Krallık Savaşı'ndaki kahramanlıkları efsaneviydi. Bir keresinde kendi tarafına bağlılığını yitirmiş bir düşman yüzbaşısı, kampa gelip yardım ve bilgi teklif etmişti. Liang bunun bir tuzak olduğunu hemen anlamıştı. Bu adam sahte bir kaçaktı ve kellesinin uçurulması gerekiyordu. Ama son dakikada giyotin tam inmek üzereyken idamı durdurup, eğer ikili ajan olmayı kabul ederse hayatını bağışlayacağını söyledi. Dehşete kapılmış olan adam müteşekkir bir şekilde teklifi kabul edip, düşmana sahte bilgi taşımaya başladı. Liang birbiri ardına zaferler kazandı. Bir başka seferinde Liang askeri bir mührü çalmış ve düşmanın askerlerini uzak yerlere gönderen sahte belgeler düzenlemişti. Askerler dağıldıktan sonra üç şehri ele geçirmiş, böylece düşman krallığın bütün koridorunu kontrol altına almıştı.
Ayrıca bir keresinde düşmanı en iyi generallerinden birinin hain olduğuna inandırarak adamı kaçıp kendi güçlerine katılmaya zorlamıştı. Uyuyan ejderha elinde her zaman bir koz bulunan, Çin'deki en zeki adam olarak şöhret kazanmıştı. Şöhreti güçlü bir silah gibi düşmanına korku salıyordu. Sima Yi, Zhuge Liang'a karşı defalarca savaşmıştı ve onu çok iyi tanıyordu. Boş şehre gelip Liang'ın duvarda ilahi söylediğini görünce şaşırmıştı. Taocu kaftan, ilahi, tütsü, bu bir yıldırma oyunu olmalıydı. Adam açıkça alay ediyordu kendisiyle, tuzağa düşmesi için meydan okuyordu. Oyun o kadar açıktı ki, Yi'nin aklından bir an için Liang'ın gerçekten yalnız ve umutsuz olduğu geçti. Ama Liang korkusu o kadar büyüktü ki, bunu öğrenmeye cesaret edemedi. Bu, şöhretin gücüdür. Tek bir ok bile atılmaksızın büyük bir orduyu savunmaya geçirebilir, hatta geri çekilmeye zorlayabilir. Montaigne diyor ki, Cicero'nun söylediği gibi, şöhrete karşı çıkanlar bile bu konuda yazdıkları kitapların kendi adlarını taşımasını isterler ve şöhreti küçümsedikleri için ünlü olmayı umarlar. Her şey pazarlığa tabidir. Arkadaşlarımızın eşyalarımızı ve eğer gerekirse hayatlarımızı almalarına izin veririz. Ama ünümüzü paylaşma ve şöhretimizi bir başkasına hediye etme durumuna hemen hemen hiç rastlanmaz. Montaigne, bin beş yüz otuz üç, bin beş yüz doksan iki, iki Yasaya Uymak, bin sekiz yüz kırk bir. De Amerika'nın bir numaralı şovmeni olarak ün kazanmaya çalışan genç P T Barnum, Manhattan'daki Amerikan Müzesi'ni satın alıp şöhret olmasını garantileyecek ilginç eşya koleksiyonuna çevirmeye karar verdi. Sorun hiç parası olmamasıydı. Müzenin istediği para on beş bin dolardı ama Barnum müze sahiplerine de çekici gelen bir teklif hazırladı, nakit yerine düzinelerce garanti ve referans gösterdi. Müze sahipleri Barnum'la sözlü bir anlaşmaya vardılar. Fakat son dakikada müdür fikrini değiştirdi ve müze, koleksiyonuyla birlikte Peale Müzesi'nin yöneticilerine satıldı. Barnum öfkeden deliye dönmüştü ama ortağı iş iştir demişti, müze Peale'lere satılmıştı çünkü Peale'lerin bir şöhreti vardı, Barnum'un ise yoktu. Barnum hemen eğer kendisinin dayanabileceği bir şöhreti yoksa tek yolunun Peale'lerin şöhretini zedelemek olduğuna karar verdi. Buna uygun olarak gazetelere mektup yazma kampanyasına başladı. Müze sahiplerini bir müzeyi nasıl idare edeceklerinden ya da insanları nasıl eğlendireceklerinden haberleri olmayan bir grup iflas etmiş banka yöneticisi olarak adlandırdı.
Halkı, Peale'lerin hisse senetlerini almamaları için uyardı. Çünkü bir başka müzenin satın alınması, işi kaynaklarını kaçınılmaz olarak zayıflatmıştı. Kampanya etkili olmuştu. Hisseler baş aşağı düştü ve Peale'lerin şöhretine güveni kalmayan Amerikan Müzesi sahipleri sözlerinden cayarak müzeyi Barnum'a sattılar. Peale'lerin toparlanması yıllar sürdü ama Barnum'un yaptığını hiç unutmadılar. Bay Peale'in kendisi müze programlarını bayağı gösteriler sunan rakibininkilerden daha bilimsel hale getirip entelektüel eğlencesi, şöhreti kazanarak Barnum'a saldırmaya karar verdi. Hipnotizma Peale'lerin bilimsel gösterilerinden biriydi. Bir süre için büyük ilgi gördü ve oldukça başarılı oldu. Barnum buna karşı mücadele etmek için yine Peale'lerin şöhretine saldırmaya karar verdi. Barnum rekabet için kendisinin küçük bir kızı hipnotize ettiği gösteriler düzenledi. Kız derin uykuya daldıktan sonra izleyicileri uyutmaya çalışıyor. Ama ne kadar denerse denesin seyirciler onun etkisi altına girmiyor ve birçoğu gülmeye başlıyordu. Düş kırıklığına uğrayan Barnum, küçük kızın hipnotizmasının gerçek olduğunu göstermek için kız fark etmeden parmaklarından birini keseceğini söylüyordu. Ama o bıçağı bilerken küçük kızın gözleri fal taşı gibi açılıyor ve oradan kaçıp gidiyordu. Seyirci bundan büyük zevk alıyordu. Barnum bunu ve başka parodileri haftalarca tekrarladı. Kısa süre içinde kimse Peale'lerin gösterilerini ciddiye almamaya başladı ve seyirci sayısı düştü. Birkaç hafta içinde şov kapandı. Sonraki birkaç yıl içinde Barnum gözü pek ve usta bir şovmen olarak bütün hayatı boyunca süren bir şöhret kazandı. Buna karşılık Peale'ler aynı şöhreti bir daha yakalayamadı. Yorum: Barnum, Peale'lerin şöhretini zedelemek için iki taktik kullandı. Müzenin güvenilirliği ve ödeme gücü konusunda şüphe tohumları ekti. Şüphe güçlü bir silahtır. Şüpheyi sinsi dedikodularla çantadan çıkardığınızda rakipleriniz korkunç bir ikilemle karşı karşıya kalırlar. Bir yandan dedikoduları inkar ederler, hatta onlara kara çaldığınızı kanıtlayabilirler. Ama bir şüphe tortusu yine de kalır. Neden kendilerini bu kadar umutsuzca savunmaktadırlar? Dedikoduların bir kısmı doğru olabilir mi? Öte yandan en kolay yolu seçer ve size aldırmazlarsa, reddedilmeyen şüpheler daha da güçlenecektir. Eğer doğru biçimde yapılırsa söylentiyi çıkarma rakiplerinizi o derece kızdıracak ve rahatsız edecektir ki, kendilerini savunurken çok sayıda hata yapacaklardır. Bu dayanakları şöhretleri olmayanlar için mükemmel bir silahtır.
Barnum kendi şöhretini edindikten sonra daha yumuşak olan ikinci taktiği, yani sahte hipnotizma gösterisini kullandı. Rakibinin şöhretiyle alay etti. Bu da son derecede başarılıydı. Sağlam bir saygı tabanınız olduktan sonra rakibinizle alay etmek onu hem savunmaya sokar, hem de size daha fazla dikkat çeker ve şöhretinizi arttırır. Tümüyle iftira ve hakaret bu noktada çirkindir ve size yardımdan çok zararı dokunabilir. Ama yumuşak dokundurmalar ve alaycılık, sizin rakibinize gülmenizi sağlayacak kadar özgüveniniz olduğunu gösterir. M. İzah rakiplerinizin şöhretinde gedikler açarken sizi zararsız bir eğlendirici olarak gösterir. Kötü bir vicdanla başa çıkmak, kötü bir şöhretle başa çıkmaktan kolaydır. Friedrich Nietzsche, bin sekiz yüz kırk dört bin dokuz yüz, Gücün Anahtarları. Etrafımızdaki insanlar, hatta en yakın arkadaşlarımız bile bir dereceye kadar esrarengiz ve anlaşılamaz olarak kalırlar. Karakterlerinde hiç açıklamadıkları gizli boşluklar vardır. Diğer insanların bilinmezliği üzerinde yeterince uzun süre düşünürsek bizi rahatsız eder. Çünkü bu insanları gerçekten yargılamamızı imkansız hale getirir. Bu yüzden bu gerçeğe aldırmamayı ve insanları en belirgin halleriyle, yani görünüşleriyle, giyimleri, hareketleri, sözleri ve eylemleriyle değerlendirmeyi tercih ederiz. Toplumsal alanda görünüş neredeyse bütün yargılarımızın barometresidir ve hiçbir zaman bunun aksine inanmamalısınız. Tek bir hata, görünüşünüzdeki ani bir değişiklik bir felakete neden olabilir. Bu nedenle kendi yaratımınız olan şöhreti oluşturmak ve sürdürmek son derece önemlidir. Bu şöhret, sizi tehlikeli görünüş oyununda koruyacak, diğerlerinin sizin gerçekten ne olduğunuzu keşfetmeye çalışan delici gözlerini uzaklaştıracak ve dünyanın sizi nasıl yargıladığı üzerinde kontrol sahibi olmanızı sağlayacaktır. Bu da içinde bulunulacak güçlü bir konumdur. Şöhretin sihirli bir gücü vardır. Değneğinin bir vuruşuyla gücünüzü ikiye katlayabilir. Ayrıca insanları sizden kaçırabilir. Aynı işin mükemmel ya da korkunç görünmesi tümüyle kişinin şöhretine bağlıdır. Eski Çin'de, Wei Krallığı'nın sarayında Mitsuxia adında kibar ve nazik oluşuyla ünlü bir adam vardı. Hükümdarın en sevdiği kişi haline gelmişti. Hükümdarın arabasında kim gizlice yolculuk yaparsa ayakları kesilecektir kuralını koymuştu hükümdar. Fakat Mitsuxia annesi hastalanınca onu ziyaret etmek için kraliyet arabasını kullanıp hükümdarın izni varmış gibi davranmıştı. Hükümdar bunu öğrendiğinde Mitsuxia ne kadar saygılı, Annesinin uğruna ayaklarını kaybetmesine neden olacak bir yasayı çiğnediğini bile unuttu, demiştir. Bir başka seferinde ikisi meyve bahçelerinde gezintiye çıkmışlardı. Mitsuhsia yemeye başladığı bir şeftaliyi bitirememiş ve diğer yarısını hükümdara vermişti. Hükümdar buna karşılık şöyle demişti. Beni o kadar seviyorsun ki, kendi salyanın tadını unutup şeftalinin yarısını bana veriyorsun. Bununla birlikte daha sonraları kıskanç saray mensupları Mitsuhsia'nın gerçekte ukala ve sahtekar olduğu söylentisini yaymış ve onun şöhretini zedelemeyi başarmışlardı. Bu durumda hükümdar onu yeni bir ışık altında görmeye başlamıştı. Bu adam bir keresinde benim iznim varmış gibi yapıp arabama binmişti, dedi saray mensuplarına öfkeyle. Ve bir başka zaman yarısı yenmiş şeftalisini vermişti. Onun tarafından sevildiği zaman hükümdarı büyüleyen hareketler için Mitsuhsia'nın şimdi ceza çekmesi gerekiyordu. Ayaklarının kaderi tamamen şöhretinin gücüne bağlıydı. Başlangıçta ister cömertlik, ister dürüstlük, isterse kurnazlık konusunda olsun, göze çarpan bir özellikle şöhret edinmeye çalışmalısınız. Bu nitelik sizi diğerlerinden ayırır ve insanların sizin hakkınızda konuşmalarını sağlar. Sonra şöhretinizin olabildiğince çok insan tarafından bilinmesini sağlarsınız ama bunu gizlice yaparsınız, yavaşça ve sağlam bir temelle yapmaya dikkat edin. Ve çılgın alevler gibi yayılmasını izlersiniz. La Fontaine'in en iyi masalları, Jean de La Fontaine, Den, vebayla cezalandırılan hayvanlar, Tanrı öfkesini günahkar dünyaya belirtmek için korkunç bir salgın gönderdi. Cehennemde doldurulan küçük zehir şişeleri her hayvanın üzerine düştü. Hepsi ölmemişti ama ölüme yakın bir şekilde yatıyorlardı ve hiçbiri sönmekte olan hayat ateşini yeniden kanlandıracak yakıtı aramıyordu artık. Hiçbir yiyecek arzu uyandırmıyordu. Kurtlarla tilkiler zararsız hayvanları avlamak için dolanıp durmuyorlardı. Kumru kumruyla birleşmiyordu çünkü aşk ve neşe uçup gitmişti. Hayvanlar kralı aslan şunları söyledi. Sevgili dostlarım, biz günahkarlara bu belayı vermenin Tanrı'nın yüksek amacı olduğundan kuşku duymuyorum. İçimizden en fazla günahkar olanı seçip geri kalanları kurtarmasına izin verelim. Çünkü tarih bize öğretmiştir ki bu tür krizlerde kurbanlar vermeliyiz. Gözümüzü açarak acımasız bir şekilde vicdanlarımıza bakalım. Hatırladığım kadarıyla açgözlü iştahımı susturmak için bana hiçbir zararı olmayan kuzularla kendime ziyafet çektim. Hatta çoban böreği yediğim de bilinir. O halde eğer gerekirse ben ölürüm. Ama diğerlerinin de kendi günahlarına sahip çıkmaları gerektiğini düşünüyorum. En günahkar olanı bulmak için herkesin elinden geleni yapması en adil olanıdır. Efendimiz, siz çok iyi bir kralsınız, diye söze başladı tilki.
Bu kuruntularımız çok nazik. Bence kuzuları, yani o saygısız ve kaba sürüyü yemek günah mı? Yo, Efendimiz, böyle bir grubun sizin tarafınızdan yenmesi iyi bir şey. Çobanlar için başlarına gelen her şeyin en kötüsünü hak ettiklerini söyleyebiliriz, diye konuştu ve yaltakça alkışlar yükseldi. Bu arada kimse affedilmez suçları işleyen kaplan, ayı ve diğer göze çarpan hayvanlara bakmaya cesaret edemiyordu. Her biri bir azizdi. Sonra merkep çıkıp şunları söyledi. Bir keresinde manastırın bahçesine girip, açgözlülükle hiç hakkım olmayan çimenlerden yediğimi hatırlıyorum. Hepsi hemen merkep için ağlamaya başladı. Kitap bilgisine dayanan kurt hayvanların neden oldukları kötü durumların sonucuna katlanmaları gerektiğini söyledi. Merkebin darağacı için uygun olduğunu düşündüler. Bir başkasının çimenine el koymak ne büyük rezillikti. Ölüm ancak ölümü böylesine çirkin bir suçun cezası olabilirdi. Mahkeme toplumsal konumunuzun iyi ya da kötü oluşuna göre sizi siyaha ya da beyaza boyayacaktır. La Fontaine'in en iyi masalları, Jean de La Fontaine, bin altı yüz yirmi bir bin altı yüz doksan beş. Sağlam bir şöhret sizin mevcudiyetinizi arttırır ve çok fazla enerji harcamadan gücünüzü abartır. Ayrıca saygı, hatta korku uyandıracak bir atmosfer yerleştirir etrafınıza. İkinci Dünya Savaşı sırasında Kuzey Afrika çölündeki bir çarpışmada, Alman General Erwin Rommel kendisiyle karşılaşan herkesin içine korku salan kurnazlık ve aldatma manevralarıyla ünlüydü. Gücü tükenmişken ve İngiliz tankları onunkilerin beş katıyken bile onun yaklaşıyor olması haberiyle bütün şehirler boşalıyordu. Un yaklaşıyor olması haberiyle bütün şehirler boşalıyordu. Dedikleri gibi, şöhretiniz kaçınılmaz bir şekilde sizden önce gider ve eğer saygı uyandırırsa, siz oraya varmadan veya tek bir kelime sarf etmeden önce pek çok iş bitmiş olur. Şöhretinizi basit kılın ve yüksek değere sahip tek bir özelliğe bağlayın. Bu tek özellik, söz gelişi, etkinlik ya da baştan çıkarıcılık, sizin varlığınızı bildiren ve diğerlerini büyünün etkisi altına alan bir işlev görecektir. Dürüstlükle ilgili bir şöhret, sizin her türlü aldatmacayı yapmanıza izin verecektir. Casanova sonraki fetihlerine giden yolu açmak için büyük baştan çıkarıcı şöhretini kullanmıştır. Onun gücünü duyan kadınlar son derece meraklanmış ve onun aşk konusunda bu kadar başarılı olmasını sağlayan şeyi şahsen keşfetmek istemişlerdir. Belki şöhretinizi lekelediniz. Bu yüzden yeni bir şöhret edinemiyorsunuz. Bu durumda adınızı temizlemek ve yükseltmek için imajı sizinkiyle ters düşen biriyle bağlantıya girmek akıllıca olacaktır. Örneğin, sahtekarlık şöhretini tek başına temizlemeniz zor olacaktır ama bir dürüstlük örneğinin yardımı olur. P T Barnum bayağı gösteriler sunmasıyla ilgili şöhreti temizlemek istediğinde Avrupa'dan şarkıcı Jenny Lind'i getirdi.
Jenny'nin üst düzey şöhreti vardı. Jenny'nin çıktığı ve Barnum'un paraca desteklediği Amerika turnesi, Barnum'un imajını güçlendirmişti. Benzeri şekilde on sekizinci yüzyıl Amerika'sının büyük hırsız baronları, uzun süre zalimlik ve kötü ruhluluk şöhretinden kurtulamamışlardı. Ancak sanat eseri toplamaya başladıklarında, Morgan ve Frick'in adları Vinci ve Rembrandt'ınkiyle kalıcı bir şekilde bağdaştırılınca, hoş olmayan imajlarını yumuşatabilmişlerdi. Şöhret dikkatle edinilmesi gereken bir hazinedir. Özellikle ilk kez şöhret edindiğinizde, her türlü saldırıyı bekleyerek onu sıkı bir şekilde korumalısınız. Bir kez sağlam hale geldiğinde düşmanlarınızın iftiracı yorumları karşısında öfkeli veya savunmacı davranmayın. Bu sizin şöhretinize güven değil güvensizlik oluşturur. Öte yandan bir başkasının şöhretine saldırmak güçlü bir silahtır. Özellikle de ondan daha az gücünüz olduğunda. Böyle bir savaşta onun kaybedebileceği çok daha fazla şey vardır ve küçük olan şöhretiniz, size ateş açmaya karar veren düşmanınız için küçük bir hedef oluşturacaktır. Barnum kendi kariyerinde bu tür kampanyaları büyük çapta kullanmıştır. Ama bu taktik beceriyle uygulanmalıdır, önemsiz bir intikam peşinde gibi görünmemelisiniz. Eğer düşmanınızın şöhretini zekice zedelemezseniz, kaçınılmaz şekilde kendinizinkini bozarsınız. Thomas Edison çalışabilir elektrik sisteminin doğrudan akıma dayanması gerektiğine inanıyordu. Sırplı bilim adamı Nikola Tesla, alternatif akıma dayalı bir sistem yaratmada başarılı olunca Edison çileden çıkmıştı. Alternatif akım sisteminin yapısı gereği güvensiz olduğuna ve bunu halka sunmakla Tesla'nın sorumsuzluk yaptığına halkın inanmasını sağlayarak Tesla'nın şöhretini mahvetmeye kararlıydı. Bu amaçla her türlü evcil hayvanı öldürdü. Bu yeterli olmayınca bin sekiz yüz doksanda New York Eyalet Hapishanesi yetkililerinin dünyanın ilk elektrikli sandalye ile idamını alternatif akım kullanarak gerçekleştirmesini sağladı. Ama Edison'un elektrik verme deneyleri hep küçük yaratıklarla olmuştu. Akım çok zayıftı ve adam yalnızca yarı ölmüştü. Devletin onayıyla yapılan belki de en zalim idamda işlem tekrarlanmak zorunda kalmıştı. Korkunç bir manzaraydı. Uzun vadede hayatta kalan isim Edison'unki olmasına rağmen, o sırada kampanyası Edison'un şöhretine Tesla'nınkinden daha fazla zarar verdi. Buradan çıkarılacak ders çok basittir. Bu tür saldırılarda hiçbir zaman çok ileri gitmeyin. Çünkü iftira ettiğiniz kişiden çok kendi kinciliğinize dikkat çekersiniz. Şöhretiniz sağlamlaştığında, kendiniz çekici biri gibi görünürken, rakibinizi zayıflatan daha gizli taktikler kullanın, yergi ve alaycılık gibi. Güçlü aslan yoluna çıkan fareyle oynar, başka türlü bir tepki korkutucu şöhretini zedeler.
İmaj. Elmas ve yakutla dolu bir maden. Kazıyor ve onu buluyorsunuz. Artık servetiniz güvence altında. Onu hayatınız pahasına koruyun. Hırsızlar ve soyguncular her taraftan ortaya çıkacaklardır. Hiçbir zaman servetinizi öylece kabullenmeyin ve sürekli olarak yenileyin. Zaman mücevherlerin parlaklığını azaltacak ve onları gözden uzaklaştıracaktır. Otorite. Bu nedenle saray mensubumuzun doğuştan sahip olduğu deveri beceri ve kurnazlıkla desteklemesini ve ne zaman yabancı olduğu bir yere gitse iyi şöhretinin ondan önce gitmesini diliyorum. Çünkü birçoklarının görüşüne dayanan şöhret, insanın değerine olan sarsılmaz bir inancı besler. Ki bu inanç zaten hazırlıklı ve eğilimli olan zihinlerde kolayca güçlendirilir. Baldassare Castiglione, bin dört yüz yetmiş sekiz x bin bir yüz bin bir Şöhret çok önemlidir. Bu yasada bir istisna ve tersinin yararlı olduğu bir durum yoktur. Belki başkalarının sizin hakkınızda düşündüklerini aldırmayarak, küstah ve kendini beğenmiş olarak ün kazanabilirsiniz ama bu kendi başına değerli bir imaj olabilir. Oscar Wilde bundan büyük ölçüde faydalanmıştır. Bir toplumda yaşadığımız ve diğerlerinin fikirlerine bağlı olduğumuz için şöhretimizi ihmal ederek kazanacağımız bir şey yoktur. Nasıl algılandığınızı aldırmayarak sizin adınıza başkalarının karar vermelerine izin vermiş olursunuz. Kaderinizin ve şöhretinizin efendisi olun. Yasa beş sonu. Yasa altı ile on dördüncü videoda devam edeceğiz.